Cihan abi, Cihan abi.
Selamünaleyküm. Kanka ne yapıyorsunuz?
Öbür el beraber oynayabilir miyiz?
O zaman sizleri vurayım, arkadaşlık ekleyeyim, olur mu? Kaldırırsan onların içinden geçeceğim senin için.
Benim telefonum kasıyor.
Bunların hepsinin ağzına vuracağım, merak etme sen.
Bende tamam abi. Biraz mezarcı görsünler.
Oğlum adam yok lan içinde.
Anam cihaz çok...
Bas ona bas. Bas oraya gitmiyor. Onun da araçla adam yok. Hile hile saklanın. Motor geldi.
Ya.
Oha oha, nasıl oluyor bu? Nasıl oynuyorlar böyle oyunu ya? Kanka bunlar hile, görüyorsunuz mu?
Evet.
Görüyor musunuz?
Abi beni duvar arkası vurdu. Şu evde yatıyordum.
Adamlar motordan biri gidiyor. Motorda kimse yok. Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte atlayışımızı yaptık. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu videoyu sizlerle buluşturabilmek için emin olun çok fazla zaman harcadım. Çünkü video çıkıyor ama bilgisayarım kendi kendini kapattığı için defalarca video çekemiyorum. Zaten yayın açsam da büyük ihtimalle kapanıp duracak. Bir türlü çözüm bulamadık. Her neyse, sizlere minnettarım arkadaşlar. Videoları ileri sardırmadan izleyen ve gerçekten beni severek takip eden herkese teşekkür ederim. Like atıyorsunuz, videolarımıza yorum atıyorsunuz. Gerçekten sizler sayesinde bu kanal ayakta arkadaşlar. Teşekkür ederim. Şimdi şuradan inişimizi yaptık. Cacık gibi silahlar var. Burada silah bulamayan bir tek benimdir bu arada. Kendimi tebrik ediyorum. Gerçekten. Keşke direkt buraya çıksaydım. Şu silahlar buradaymış bu arada. Kanka ne oluyor lan? Niye ölmüyorsun?
Abi. Cihan abi, Cihan abi.
Selamünaleyküm. Kanka ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Abi yemin ederim ki videomuzu gidiyoruz abi.
Alo alo alo.
Yemin ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Abi. İyiyiz abi.
Nasıl gidiyor hayat?
Gel kenara gelsene.
İyi abi.
Her şey yolunda mı? Kanka isterseniz gidin, sonra ileride savaşalım, olur mu sonra?
İyi.
Hayır hayır, senden şey ekran videosu alacağız abi.
Abi.
Dur dur. O zaman sana şey çekeceğim.
Araba geldi, araba geldi. Abi beraber gezelim, beraber.
İnşallah.
Abi bir şey rica edebilir miyim abi? Bir şey diyebilir miyim?
Efendim kankam buyur bir tanem.
Abi öbür el beraber oynayabilir miyiz?
Ne?
Öbür el beraber oynayabilir miyiz?
O zaman sizleri vurayım, arkadaşlık ekleyeyim, olur mu?
Tamam abi.
Tamam dur bekle.
Tamam abi. Abi S7 Z S7 Alone
Dur dur.
ZR Brunen.
ID'nizi biliyor musunuz?
Biliyoruz abi, ben biliyorum.
Tamam. Bir tane ID'ni söyle bana. Birinizi ekleyeyim, hepiniz davet etsin. Söyle.
Tamam 512
Adam geliyor, adam geliyor. Bir saniye bekle. 512 evet. 104 Aga! Söyle.
466 466 11.
511. Tamam kanka hadi gel. Vurun o adamı, gelin. Lobiye gelin hadi. Poh yoluna öldük gene ya. Poh yoluna öldük gene ya. Neyse arkadaş edindik bir tane. Bazen arkadaşlıklar güzeldir. Boş verin arkadaşlar. Her şey oyun değildir. Bazen arkadaş edinmek daha güzeldir de bu çocuk yanlış söylediyse sıçtık. Ronen'miş. İnşallah doğrudur kanka. Hadi bakayım. Ronen istekli kaptı, hadi bakayım.
Bir sesim nasıl?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Reis ne yapıyorsunuz?
İyilik abi aynı.
İyi hadi başlatın da oynayalım. Bana mı verdin? Hadi başlattım. Ya şansımız bol olsun.
Bekle bekle abi.
Ha?
Sizi
Ses dur la konuşuruz. Oyuna giriyoruz koskoca ya. Bu arada videomuza like atıp destek olan herkese teşekkür ederim arkadaşlar. 3 milyona sadece 3000 abone kaldı. Haberiniz olsun. 3 milyonca da bir anlamı olmuyor ama işte şey ya biraz 3 milyon 2 milyon değil yani sonuçta. Alo alo alo. Ses var mı? Alo.
Can abi.
Efendim abicim benim.
Abi bir kere sizinle şeye denk geldiydik Erencil'de.
Ne zaman?
Rush atıyorduk. O map şey çok eskidendi.
Evet.
Onda sizi görüyorduk solda.
Evet.
Tepkiler abi. Sonra öldük biz, sonra siz de ölmüşsünüz. Videonu izleyerekten.
Aga be. Neyse bak nasip kısmet bugüneymiş kanka. Beni takip et Yusuf.
Abi siz bu biz hepimiz yan yanayız.
Ya, aa!
Biri kuzen, bir kardeşim.
Haydi. İyi denk gelmişiz ha. Çok sevindim. Nerelisiniz?
Biz Afganistan.
Afganistan. Ay yavrum ey selamlar olsun kanka. Tamam kanka iniyorum şimdi. Yargıyı da atıyoruz. YouTube'umuza videomuzu atıyoruz. Hatıramız kalıyor Afganistanlı kardeşlerimle diye.
Biz geç.
Abi YouTube'a koy ya. Ne olur YouTube'a koy. Bak, İzleriz, izleriz.
Koyacağım koyacağım koyacağım. Aynen aynen. Şurayı bir temizleyelim.
Arkadaşlarımıza hava atarız mezarcıyla oynadık.
Lan. Korktum. Şurada biri var.
Arkadan gelmişler.
Şurada biri var. Onu vurmanız lazım. Bizi bak gel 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 kaç.
Abi bitirdi ya yukarıdan biraz.
Bronen geldim. Bronen gel geri. <laughs> Bronen. Burada aldın.
Mezarcı abi.
Gelenleri burada vurursun.
Geldim abi geldim.
Gel abi.
Gelenleri burada vurursun.
Hayır öldük ya.
Kaldırırsan onların içinden geçeceğim senin için.
Benim telefonum kasıyor ya o yüzden ya. Al abi M4.
Yapma atma bir şey. Kaldır arkadaşını. Bunların hepsinin ağzına vuracağım merak etme sen.
M4 attım abi. Abi M4 al, M4 attım. Helal.
Yeni başlıyoruz.
Abi al sargı atayım gel. Aa, basmışsın bas.
Atma bir şey, atma atma. Oyununu oyna.
Tamam abi.
Gel hepsini arkadan dolaşıp vuralım.
Direkt setini çekmişler.
Gelin buraya. Gelin buraya.
Geliyoruz abi.
Arkamdan.
Gel gel bu taraftan.
Abi ben seni kafalarından çok seviyorum. O yüzden
Tırman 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 yukarı.
arka var arka.
Tamam. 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 Peki.
Evet. Benim cihazım kasıyor ya.
Ay köşede canı bir.
Enemies ahead!
Oyna oyna oyna. Yusuf oyna Yusuf.
Bitiremedi, çok iyisin. Yusuf oğlum yatalak olduk lan, adamlar bak iyi oynuyor ha. Var mı kanka kit?
Aa, Can abi. Can abi.
Efendim.
Yusuf 8 açtı.
Kanka kıyafetimi verdim, adam beni vurmuş bu arada.
<laughs>
Yok, ben aldıydım da o benden almış.
Ha.
Şurada adam var.
Watch out!
Adam indi buraya.
Abi ben çok hayalimdi seninle oynamak ya. Hep videonu izliyorum.
Vallahi.
Keşke ben de denk gelsen diyordum.
İyi. Denk geldik işte kanka. İyi oldu bu.
Abi ben bugün sana popülerlik yapacaktım. O da kafalığını tanıdım.
Vallahi. İyi denk geldi.
Vallahi
Bunlar bizi tanıyormuş ama.
aynen. Adam atladı.
Watch out!
Başka adam var mı? Lan ne oluyor?
Var var daha atladı ya. Yukarıda vardı belki.
Marked a location.
Haydi. İyi çıktık ama ha. İyi kurtardınız beni. Elinize sağlık.
Sağ ol abi.
Teşekkürler.
Hadi arabaya binelim, rush atalım biraz ortalık. Birazcık takım görsün.
Araba bir buggy. Aynen. Biraz mezarcı görsünler.
Aa, estağfurullah, birazcık Alona, Bronen ve Yusuf görsün.
Aynen abi.
Biri binsin benimle birlikte araba alıp gelelim.
Yusuf bin. Araba adam var, adam geldi.
Nerede?
Yukarıda.
Yukarıda mı yine?
Yukarıda. Evet.
Çok çok çabuk iniyorlar oraya ya.
Yukarı.
Anlamadım ben de. Ya Alona önüne baksana, niye çarpıyoruz biraderim ya. Ayak sesi var.
Yusuf canın yok. Gel. Al al al.
Abi sen niye ses kasıyorsun ha?
Bir tık. <laughs> Herkes öyle söylüyor, gel. İleride araç var.
Gerçekten.
Ha, sür oraya, sür.
Adam az.
Sür sür.
Yusuf Yusuf gel buraya. Yusuf gel buraya.
Marked a location.
Yusuf. Gel bana.
Bizimkilere dönelim. Neyse şunu ileride önünde şurada.
Geri çek. Sesim yok ya. Artık vuramaz. Helal abi. Ananı geç Yusuf. Yusuf. Geç geç geç. Koruyorum koruyorum. Koruyorum işte. Aynen. Gene görüyor. Gel şuraya Yusuf.
Watch out!
Alona gel bizimkilere gidelim mi?
Heh.
Bizimkiler ölecek yoksa.
Yok abi ölmez. Şey korur.
Olsun gidelim gel.
Kavurlar.
Sen onu al, ben de bunu alayım.
Yusuf sargı yarısını versen hiçbir şeyim yok. Evet. Aynen.
İyi. Takım efsane. Yargı bot. Geldik, nerede adam?
Şey şurada ya, şu evde.
Watch out! Watch out!
Binin binin gidelim oraya.
Mavi evde. Geldim.
Diğerine aracı da binin. Diğeri de var bir tane daha. Demek siz bizim kardeşimizi ateş edersiniz ha. Göster bana onu kanka.
Şu balkondaydı.
Watch out!
Hala orada. Sağda sağda.
Aynen aynen.
Bu bot. Bu değil.
Şu, evdedir ya.
Vurdunuz mu?
Vurmuşlar vurmuşlar.
Vurdular vurdular. Bin gidelim, düşman bulak. Binin araçlarınıza kanka. Durmuyoruz durmuyoruz. Motor vurdun onu.
Abi dört araba bulalım.
Motoru vurdun. Harikasın.
Abi bunu bir desen yapsana.
Aynen.
Yaparım, ayıp ediyorsun.
Yarın saat kaçta şey koyarsın videoya?
11'de, sabah 11'de.
Uy.
Kanka buralara atlayan olmuş olabilir, dikkat edelim.
Araba ya.
Ölünce tekrar atlıyorlar ya.
Aynen.
Mesela oyunun sonunda da atlayabiliyorlar mı abicim? Mesela oyun bitti, son alanlar. O zaman da oluyor mu?
Yok abi atlayamıyorlar.
Ha.
Adam var, adam var.
O zaman şey alan küçülüyor.
Abi.
Bas bas bas, bizimkilere bas. Brunen.
Buggy basmıyor ya.
Kapı. Kapıda direkt.
Uçuyor.
Lan lan oğlum lan.
Abi abi.
Ölmeyin oğlum.
Kapının arkasındaydı.
Kapının arkasında.
Abi.
Ben kurtarıyorum.
Merhaba bro. Merhaba merhaba kardeş.
Uy. Kurtarıyorum. Kitin var mı Ali?
Yanlışla silah değiştireceğim diye.
Yok bende ya.
Evet, ben... Kim yok ya.
Şu aracı alıp geliyorum kanka, o araçla birlikte gidelim.
Cihan abi sesin geliyor mu?
Geliyor bir tanem, ne haber?
Tamam.
Cihan abi.
Geliyor geliyor.
İyiyim. İyi. Beni arkadaşlık ekleyebilir misin?
Ne?
Arkadaşlık ekleyebilir misin?
Atarım kanka. Tabii ki atarım. Ne olacak? Oyunun sonu atayım, hatırlat tamam mı bir tanem? Hadi o arabayı sürün.
Tamam.
Güzel süren birisi. Oradan da yargıyı dağıta dağıta rush atalım.
Alon iyi sürüyor. Benim araba şeyim yok.
Al.
Araba canı yok.
Al al al. Ayıp ediyorsun, senin canın sağ olsun.
Bu. Hı.
Uy, Lamborghini.
Sizden değerli değil. Lamborghini Mercy. Öyle bir şey var biliyor musunuz mu?
İlyas.
Söyle bakayım.
Ben bilmiyorum da.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo chick, she so thirsty. I'm in that.
Hayır lan.
Bak git.
Oğlum adam yok lan içinde.
Anam cihaz çok.
Bas ona bas. Bas oraya gitmiyor.
Watch out!
Onda araçla adam yok.
Watch out!
Onda adam yok lan.
Benim silah sıkmıyor. Şansımız.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Vurdum vurdum. Kaldır.
Çok fena kas.
Aloni'yi kaldır. Aloni'yi kaldır.
Sisim yok ya. Sis var mı?
Var var, sen kaldır.
Tamam.
Motor geldi. Motor geldi.
Araba geldi. Buggy geldi.
Oğlum bunlar bug yapmış. Hile hile.
Ya. Bir dakika.
Watch out!
Hile hile, saklanın.
Aynen. Arka. Mezarcıya ile dayanmaz.
Ya beni de vurdular.
Ha.
Kanka bunlar hile, görüyorsunuz mu?
Helal.
Görüyor musunuz?
Abi beni duvar arkası vurdu. Şu evde yatıyordum. Nasıl vurduysa.
Çok uzakta adam bakıyor.
Buggy beni vurmadı.
Vuracağım onu. Sen arkadaşını kaldır, tamam mı?
İki kişi.
Yusuf arkadaşını kaldır.
Aynen.
Awesome.
Kaldırdım.
Botmuş bu.
Good luck, mates.
6x sprey Yusuf.
Numara benim abim oluyor.
Kanka hileydiler, gördünüz mü siz? Adamlar motordan biri gidiyor.
Aynen.
Motorda kimse yok.
Buggy'de de kimse yoktu.
O bana da oldu.
Buggy'de de kimse yoktu.
Buggy'de de kimse yok. Oha oha, nasıl oluyor bu? Nasıl yapıyorlar böyle oyunla ya?
Abi şey biz sabahtan beri rank kasıyorduk ya. İnşallah bir YouTuber'la karşılaşırız diye.
<laughs> Emin ol en kralıyla karşılaştın.
Seninle karşılaştık abi.
<laughs> En kralıyla karşılaştın.
Aynen abi.
Abi sen rank atmıyor musun?
Şimdi rank kasmıyoruz bu ara.
Turnuva nasıl gidiyor?
Turnuvaya da iptal oldu ya. Bu ara bir Domine'ye gideceğim Survivor için de.
Niye?
PUBG Mobile Survivor için. O yüzden bir şey yapmıyorum bu ara. Bak burada evde adamlar var, tamam mı?
Aynen. Abi şey
Gidelim hadi.
Ya.
Bin bin. Şu drop'u alalım Yusuf orada. Şu McLaren'ı da siz alın.
Aa, şu araba arkadan sıktı.
Abi bu araba gitmiyor.
AVM mi? AVM yok mu?
Groza var oynayacaksınız.
Ha geldi.
Bin. O evlerde adamların hepsi, o evlere gidelim.
Awesome.
Abi geliyor.
Bas abi.
Çabuk gelin bak, sizin desteğinize ihtiyacımız var. Sizler iyi oynuyorsunuz. Bak ağaç arkasında vurdun onu. Vurdun onu.
Nasıl vur?
Vurdun Yusuf. Helal be aslan parçası.
Başka yerden vurdu ya.
Böyle pusuyorlar.
Çatıyı vurdun mu abi?
Vurdum çatıyı da seni alacaklar. Ana! Lan sizin canınız mı azdı?
Aynen.
Abi niye söylemiyorsun?
Can abi.
Dalmışım. Kaldırırdım bir tanem. Özür dilerim ya. Of.
Önemli değil ya.
Boş ver abi.
Va abicim söylesiniz vallahi gelir alırdım ya. Yanımdaydın lan.
Gele gele konuş sen. Yani abi bizim takımdan. Sen konuş ben de.
Abi şimdi okulda hava atarız mezarcıyla oynadık diye.
6x 11 yani.
He valla.
Vallahi abi.
Evet abi.
Bakayım teker. Aha. Alana bir girebilsen iyiydi.
Zafer abi çok iyi oynuyor.
Alan çok kötü vuruyor. Giyim abi.
Aynen. Çok mu vuruyor? Ben bilmiyorum bu modda.
Abi önde
Evet. Çok kötü vuruyor.
devam edin abi.
Son 3 kişi kaldı. O evdekiler kaldı.
Evler alan aslında da. Alırsın abi sen onları ya.
O evdekiler kaldı ya sadece.
Awesome. Awesome.
Aynen aynen.
Thanks. Thanks.
Tamam.
Alanı nereye atacak acaba? Yakın attı bana.
Üçü de orada. Üçü de orada.
İkisi orada, biri burada değil mi?
Bilmiyorum.
Bana mı öyle geldi?
Orayı görmem de ikisi orada.
Sana güvenmem lazım.
Abi akşam sen full oynayacak mı yoksa çıkacak mı?
Bilmiyorum ki.
Oynarsan beraber oynayalım dedik ya.
Yok yok, video çekmeye girdim kanka.
Ha tamam. Video çıktı mı?
Vallahi sizle muhabbet ettik ne güzel işte.
Çıkmıştır.
Abi şey atacak mısın YouTube'a?
Atarım atarım, 11'de atarım saat.
Atacak.
Tamam.
İlk ben abone ol, like atacağım.
Hadi bakalım.
Abi mesela sen vurdun ya bizde gözükmedi adam.
Video atacak yarın saat 11'de YouTube'a geleceğim.
Nasıl düşmüyorsun ya? Canın kaç?
Siz atman lazım mı ya? O nasıl düşmüyor ya?
Alana öldü.
O nasıl düşmüyor?
Alana öldü. Aa bak dedim ya biri orada diye.
Aa, pusucu.
Oradaymış.
Pusucu. Pusucu ya.
Sağlık olsun ya. Yok yok. Adam zaten orada olduğunu ben tahmin etmiştim.
Elinize sağlık abi.
Sesi oradan gelmişti. Sen abi üçü de orada deyince lan dedim herhalde buradadır. Var mı bir maçımız daha ha?
Ya ben göremedim ki.
Var mı bir maçımız daha?
Var abi ya, var.
Hadi bakayım. Gel gel. Evet arkadaşlar, muhteşem bir oyun çıkardık. Gerçekten çok eğlendim. Çok terbiyeli, bir kadar mütevazi insanlar. Normalde bir oynadığımda bir daha tekrar oynamak istemiyorum. Olmuyor da hani muhabbet dönmeyebiliyor. Çok tatlı, mükemmel çocuklar. Bir de Afganistan'da yaşıyorlarmış. Türkler mi değiller mi sormadım. Kanka siz Türk müsünüz, Afgan mısınız? Yoksa Afgan Türkleri misiniz?
Afgan Türkleri abi.
Afganistan Özbekleriyiz.
Afgan. Ha çok güzel kanka ya. Kanka videoyu atacağım YouTube'a, hatıra olarak kalsın. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Abi sizinle oynadık yeter yok.
Abone olsunlar ya.
Başka bir şey söyleyeceğimiz yok.
Allah kralsınız çocuklar, kralsınız ya.
Aynen abi.
Bak.
Abi arkadaşlık yaptım. Kabul eder misiniz?
Ha ah ben sana atayım kanka, ben sana atayım. Ben size atsam daha iyiydi. Şimdi gelmiyor bana.
Bana da
Dur bakayım bir.
tamam.
Esidi Yusuf kabul ettim.
S7.
Kabul ettim.
Tamam.
Abi benimkini de kabul eder misin?
Seninki ne? Seninki de S7. Ah buldum buldum. Tamam kabul ettim. Hadi bir maç daha girelim o zaman.
Tamam teşekkürler.
Tamam abi.
Birinci başlatabilir misin?
Tamam gireriz.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Biz tekrardan bir maça daha gireceğiz. Evet arkadaşlar, o cıvıl cıvıl arkadaşlarla oynarken ben yine böyle oyundan düştüm. Bilgisayar birazdan kendine error verecek. Böyle kaldı. Hiçbir şey yapamıyorum. Of! Of, çıldıracağım artık. Videomuza bol bol like atın ki arkadaşlarla bir maç daha attığımızda değsin arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Öpüyorum. Bay bay kanka. Kral insanlarsınız.